Ömrümüzün baharı, hoş geldin on bir ayın sultanı. Bir Ramazan karşılaması. Çocuklarım, artık hepiniz Recep, Şaban ve Ramazan adındaki üç kardeşin hikayesini biliyorsunuzdur, öyle değil mi? Biz Müslümanlar için değeri çok büyük olan bu üç aylar bizlere sadece neşe, sevinç, bolluk ve bereket getirmekle kalmıyor. Bir de her seferinde muhteşem harikalıkta hediyelerini de getiriyorlar. Yani kandilleri. Nasıl ki kandiller etrafa ışık saçan bir çeşit fenerse, işte üç ayların bize getirdiği kandiller de hayatımıza ışık saçan birer yol göstericidirler. Recep ayı Regaib ve Miraç kandillerini, Şaban ayı Berat kandilini ve Ramazan ayı da Kadir Gecesi'ni getirir bizlere. Ramazan ayı demişken konumuz tam da Ramazan'ın gelişiydi, öyle değil mi çocuklarım? Öyle ya, biz bugünlerde neden bu kadar sevinçli ve mutluyuz? Ya heyecanımız? Söylesenize, kalbimiz neden böyle pırpır atıyordur bakalım? İçinde ne olduğunu tahmin etmeye çalıştığımız bir hediye kutusuna bakar gibi. En sevdiğimiz kurabiyenin pişmesini bekler gibi. Kime bakıp kimi bekliyoruz? Efendim? Evet, doğru cevap. Tabii ki Ramazan'ı. on bir ayın sultanı ve ömrümüzün baharı Ramazan ayını çocuklarım. Recep ve Şaban aylarını yolcu edip evlerimizin kapısını Ramazan için açmaya hazırlanıyoruz. Gelen misafir çok özel ve de çok güzel. E bize de misafiri en iyi şekilde ağırlamak yakışır çocuklarım, öyle değil mi? Evlerinizin en güzel yerini Ramazan için süslemeye başladınız mı bakalım? Aferin size. Peki size bir soru. Ramazan ayı gelirken bizlere ne hediyeler getirecek dersiniz? Haydi gelin birlikte öğrenelim. Evlerimiz misafirlerle dolup taşacak. Bazen de biz misafir olup evleri dolduracağız. Alın işte size bolluk ve bereket. Oruç tutacağız. Belirli bir süre yemeye ve içmeye ara vereceğiz. Acıkır veya susar gibi olmaya başladık mı geri sayım yapıp iftarı haber veren ezanları bekleyeceğiz cam kenarında. Müezzin amca Allahu Ekber, Allah en büyüktür dediği an Bismillah deyip açacağız oruçlarımızı. Alın işte size sabır. Peki haydi bir soru daha. Oruç tutmak sadece yemek yememek veya bir şeyler içmemekten mi ibaret oluyor dersiniz? Cevap veriyorum, hayır. Belki buna çok şaşıracaksınız ama bizler orucu gözlerimize de, dilimize de, ellerimize de ve hatta kulaklarımıza da tuttururuz çocuklarım. Tabii ya, oruç bir bütündür çünkü. Hiç fark ettiniz mi? Ramazan gelince insanlar nasıl da tatlı dilli, güler yüzlü ve her zamankinden daha hoşgörülü ve sabırlı oluyorlar. Çünkü Ramazan ve oruçla sadece evlerimiz ve camilerimiz süslenmiyor. İnsanlar da ışıl ışıl, şıkır şıkır parlıyor.
Güzel sözlerini arttırıyor, kötü sözler söylemiyorlar. Oldu mu dillere oruç? Birbirlerine sevgiyle bakıyor. Bakışlarından adeta kalpler çıkıyor. Kızgınlık dolu bakışlar yok. Oldu mu gözleri oruç? Kulakları birbirlerine söyledikleri en güzel sözleri duyuyor. İncitici ve kırıcı sözler yok. Oldu mu kulakları oruç? Elleri en güzel ikram ve hediyeleri veriyor birbirlerine. Sarılmak için kullanıyorlar onları. Oldu mu elleri oruç? Oldu ya, hem de çok güzel oldu. Tüm bedenimizi oruç tutuyor, tüm bedenimize iyilik yapıyoruz. Acıkan karnımızın sesini duyup sabrediyor ve en çok da ihtiyaç sahiplerinin ne hissettiğini anlayıp onlara her zamankinden daha da çok yardım edebilmek için sadaka kumbaralarımızı dolduruyoruz. Sonra gecelerin gecesi Kadir Gecesi'ni getiriyor bize Ramazan. Güzel kitabımız Kur'an-ı Kerim'in Yüce Allah tarafından Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirilmeye başladığı o mübarek gece. Bin aydan daha hayırlı gece. Ve en nihayetinde bir bayram geliyor evlerimize. Ramazan bayramı. En güzel giysilerimizle ve kazandığımız onca güzelliklerle uğurluyoruz canım Ramazan'ı. on bir ay sonra inşallah tekrar gelene kadar bize öğrettiklerini unutmadan ve iyiliklerimizi çoğaltarak bekliyoruz onu. Haydi gelin tatlı çocuklar, en güzel selamlarımızı Peygamber Efendimiz'e gönderelim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.